Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Çok teşekkürler sevgili Doruk. Ağzına sağlık. E, detayları aktardı bize. Yani aslında Doruk'un belirttiği önemli. Orada keyfinin yerinde olduğunu da görüyoruz oyuncunun. Seyirciler onu karşılamaya gelen seyircilerin yanına gitti, selam verdi. E, hiç e, sempatik kişiliğiyle de biliniyor zaten ama oyuna büyük güç, güç e, katacağı kesin. Ama bu gücü katarken bir soğukluk da yok. Yani o önemli. İsteyerek, severek, keyifle burada. Fred Erdal
Hoş geldi, safa geldi. Kaçıncı oldu Fenerbahçe'nin?
Oldu.
Kaçıncı transfer oldu?
Kaçıncı oldu toplam?
Beka, Djiku, Dzeko,
Ya bu seneki her
Sayalım.
Tadic,
transfer belki
Şimdi söyler Bilal bize toplam.
dört.
belki Mert'i hani yerli statüsünde hani yıldız konumunda değil ama iki stoper çok önemli.
Yani bununla beraber e, benim bildiğim altı tane Kent'le beraber altı yabancı oldu galiba.
Yani kentte üst düzey transfer demiyoruz. Şundan dolayı demiyoruz. Aslında bence üst düzey oyuncu. Ama katkısı daha yüksek olacak belki de ama diğerleriyle mukayese edildiğinde bir anda kendi içinde kent Fenerbahçe'nin kendi transferleriyle mukayese edildiğinde bir anda şeye düşüyor.
Belki de katkısı daha yüksek olacak.
Olağanüstü bir transfer dönemi yaşıyoruz. İşin ekonomik boyutunu geçtik artık. Bir daha onu konuşmamamız lazım. Demek ki para var.
Oraları açtı.
Demek ki var parası. Herkesin var parası. Öyle bir sorunumuz yok. Onu geçiyoruz. Ee, Alp Hoca'nın söylediği yer bence önemli. Ee, ama ben o konuda biraz daha Alp Hoca ile şöyle ayrışıyorum. Ben Demirspor'la Trabzonspor'u o, o gruba dahil etmiyorum. Kadro kalitesi itibariyle ya da kadronun alternatifliği itibariyle. Fenerbahçe, Beşiktaş, e, Beşiktaş üçüncü sırada tabii. Fenerbahçe ve Galatasaray kadroları itibariyle çok fark açtılar. Çok çok fark açtılar.
Kesinlikle öyle.
Beşiktaş'ın şöyle bir avantajı var belki onlardan. Geçen seneden zaten oturmuş bir oyunu. Geçen sene devre arası yanlış hatırlamıyorsam altı ya da yedi transfer yapmıştı Beşiktaş. Onun üzerine makul transferler iki tane daha yapacak görünüyor. Dolayısıyla Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray e, diğer takımlarla arayı son derece açtı. Hı. Trabzonspor o düzeyde değil. Birazdan onu konuşacağız. Bence Demirspor'da geçen seneki oyunu devam ettirmesi açısından evet avantajlı ama onun da kadro kalitesi ya da derinliği diyebileceğimiz bir durumu söz konusu değil. Başakşehir'i biraz görmek lazım. Belki Başakşehir'i soru işareti olarak koyuyorum.
Evet.
Doğru.
Adana Demirspor göreceliği.
Bunun şöyle bir katılıyorum. Bunun şöyle sorunlu bir tarafı var. Ee, yarışın böyle e, devam etmesinin şöyle sorunlu bir tarafı var. Ee, eğer öyle olursa tabii. Bu arada ben bunu üç sene önce söylemiştim ama olmamıştı. Yani böyle olacak diye düşünmüştüm ama olmamıştı o sene. Yanılmıştım. Ee, umarım bu sene de yanılırım. Çünkü ben yarışın sıkı olmasından yanayım. Nasıl bir dezavantajı var bunun? Şöyle bir dezavantajı var. Çok az maça, maça çıkış sıkışır. Eğer bahsettiğimiz e, bu kadro kalitesiyle büyük takımlar çok önde devam ederse e, yarışın şekillenmesi çok az maça sıkışır.
Doğru.
Çok az masa, maça sıkışması demek şu demek. Hakemlerin baskısı bir değil üç olur o maçlarda. Çünkü Sezonun şampiyonu üç dört maçta belli olacak anlamına gelir.
Ki bunlar da derbi kıvamındaki maçlar.
Bizim kültürümüz için çok sakıncalı bu.
Çok.
Çok sakıncalı.
Çok.
O zaman ne olacak? Her maç bir korneri bile saatlerce tartışacağız. Çünkü o maçlarda bir korner bile çok önemli hale gelecek. Bu, bu takımların arasındaki maçlarda.
Haklısın abi.
Böyle bir problem var. Ben şimdi Galatasaray'ın kadrosuna bakıyorum. Yemin ediyorum Trabzonspor'u alıp ilk on biri oynatacağım. Ve muhtemelen Galatasaray'ın ilk on sekizine girmeyecek üç dört tane oyuncu var. Fenerbahçe'nin kadrosu yine ilk on sekize giremeyecek. Hemen Trabzonspor'a koyabileceğim. İlk on bir düzeyine koyabileceğim. dört beş tane oyuncu var.
O zaman Erdal Hoş diyor ki ben Fenerbahçe ile Galatasaray'dan kadroda düşünmediği oyunculardan bir kadro yapsam yarışmacı olurum.
Niye istemez mesela? Ha niye istemez? Ya da Galatasaray ve Fenerbahçe niye demez ki ya şunları da verelim top oynayalım. Bu, bu, bu çocuklar orada kaldıkça değer kaybedecekler.
Ama rakiplerimiz de güçlenmesin vardır bizde ya.
Hayır tamam Trabzonspor'a verme de ne bileyim Antalyaspor'a ver hiç değilse ki top oynansın.
Ha. Ya benimsin ya kara toprağın oluyor o zaman da zaten.
Yani yarış daha dengeli olsun.
Evet.
Hani hepimiz aynı gemideyiz falan ya, Antalyaspor'a ver hiç değilse yarış daha dengeli olsun. Ya şimdi
Onlar aynı aynı gemide görüyorlar ama onlar herhangi bir şeye karşı sürekli filikada seyahat ediyorlar. Bir şey oldu mu filikaları indiriyorlar çünkü.
Doğru.
Onlar hep koruma altında.
şöyle düşünelim şimdi. Fenerbahçe'nin sağ kenar oynayabilecek İrfan Can'ı var mı?
Var.
Var. Yabancılar saymıyorum yerli olarak.
Tamam, ha, tamam.
Emre'si var mı?
Var.
Üstüne Cengiz geliyor.
Evet.
Emre nasıl süre bulur?
Zor bulur.
Bu, bulamaz. E gitsin bir yerde oynasın ne bileyim ya. Yani daha dengeli olsun.
Emre Mor tam şu an Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un ihtiyacı olan oyuncu.
Hemen alırım. Hiç hiç düşünmem, hemen alırım yani.
Ben de öyle.
E, ama Fenerbahçe verir mi bilmiyorum.
Ya hatta teklif yaparım. Yani ben katılıyorum.
Böylesine
Ben Beşiktaş yönetimi yerine olsam akşam Emre Mor için Emre Mor için teklifte bulunurum
Karagümrük çok iyi kullanmadı mı Erbatur?
yani böylesine bir
Alp'cim.
Kesinlikle.
piramit lig için çok hayırlı değil. Yani taraftarlar çok memnundur. Ligin kalitesi demiyorum. E, kalite tartışılır bir şey. Ama sağlıklı bir yarış için e, üç büyüğün özellikle bu kadar çok fazla farkı açmış olması e, en çok hakemler açısından düşünüyorum. Çok zorluk çekecekler.
Cengiz Ünder'in İstanbul'a geliş tarihi belli oldu. Süper Lig'de sezonun ilk maçında yarın Gaziantep'i ağırlayacak olan Fenerbahçe transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Transfer sezonunda oldukça hareketli bir dönem geçiren ve Dzeko, Tadic, Fred gibi isimleri kadrosuna katarak ses getiren Sarı Lacivertler bir yıldızın transferinde daha mutlu sona ulaştı. Cengiz Ünder resmen Fenerbahçe'de. Milli futbolcunun sağlık kontrolleri için bu akşam İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Fransız ekibi Marsilya'dan transfer edilen Cengiz bu gece on ikide Fenerbahçe için Atatürk Havalimanı'na inecek. yirmi altı yaşındaki oyuncu geçen sezon Fransa Lig bir ekibi Marsilya'da tüm kulvarlarda kırk altı maçta sahaya çıkarken beş gol altı asistlik performans sergilemiş ve takımının Şampiyonlar Ligi önelemelerine katılım hakkı elde etmesinde önemli bir rol üstlenmişti. Cengiz Ünder kariyerinde Altınordu, Başakşehir, Roma, Leicester City ve Marsilya formaları giydi. Milli oyuncunun güncel piyasa değeri yirmi milyon euro.
Fenerbahçe'den orta sahaya bir takviye daha. Bu sezonu iddialı bir takım kuran Fenerbahçe transfer çalışmalarını sürdürüyor. Aldığı yıldız futbolcularla büyük ses getiren Sarı Lacivertler bir bomba daha patlatmaya hazırlanıyor. İsmail Kartal'ın raporu doğrultusunda orta saha hattına bir takviye daha yapmak isteyen Fenerbahçe Galatasaray'a transfer çalımı atmaya hazırlanıyor. Bu sezon transferde birçok kez karşı karşıya gelen ezeli rakipler Fransız yıldızı kadrosuna katmak için mücadele veriyor. Fenerbahçe sadece Fred'de değil, Galatasaray'ın listesindeki bir başka isim olan Ndombele için de çalışma yürütüyor. İngiltere'de bulunan Sarı lacivert yöneticilerin Tottenham'la Fransız orta saha için görüşmelere başladığı belirtildi. Ndombele geçen sezonu Napoli'de kiralık geçirmiş ve şampiyonluk yaşamıştı. yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusu geçtiğimiz sezon Napoli'de kırk maça çıktı. Fransız milli oyuncu iki gol bir asistlik performans sergiledi. Merkez orta saha ve ön libero'da görev alan Ndombele piyasa değeri yirmi iki milyon euro olarak gösteriliyor. Geçtiğimiz sezonu Napoli'de kiralık olarak geçiren Fransız orta saha oyuncusunun Tottenham kulübü ile iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Kariyerinde Guingamp, Amiens, Lyon, Tottenham ve Napoli gibi takımlarda oynayan Ndombele iki yüz yetmiş yedi maçta on dokuz gol otuz beş asist üretti. Fenerbahçe'den Galatasaray'a Fred göndermesi. Fenerbahçe yöneticisi Selahattin Baki, Brezilyalı orta saha futbolcusu Fred'in transferi hakkında açıklamalarda bulundu. Baki, Fred'i elden kaçıran bazı rakiplerimiz var. Bir aydır ilgilenmiyoruz deseler de bizler şahidiz. Kendi gözlerimizle kulüp bazında dört beş kere telefon açtırdılar. Manchester United dik durunca Fred'e başka kanaldan girip hakkını çelmeye çalışıp bu işi bozmaya çalıştılar. Ancak ben hep söylüyorum, Fenerbahçe masadaysa bu işleri çevirmek çok zordur. Bu sene hep beraber çok güleceğiz ifadelerini kullandı.